Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah Berekatuhu kardeşlerim. Hikmetiyle konuşturan, lütfuyla okutan Allah Azze ve Celle'ye hamd, onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Şüphesiz sözlerin en güzeli Allah Azze ve Celle'nin sözü, kelamların en güzeli Allah Azze ve Celle'nin kelamı, yolların en güzeli de onun Resulü Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. İşlerin en kötüsü ise İslam dinine uydurulan, sonradan katılan bidatlardır. Her bidat sapıklık, delalettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem meşhur hadisiyle kullu bidatin delale, her bidat sapıklıktır. Bir sohbetimizde daha birlikteyiz. Bizleri bir araya getiren, bizleri Kur'an'dan, sünnetten, tevhidden konuşturan, ayaklarımızı Kur'an, sünnet, tevhid üzere sabit tutan, rahmeti sonsuz olan Allah Azze ve Celle'ye sonsuz hamdü senalar olsun. Allah Azze ve Celle beni, sizi, hepimizi şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Bizleri Kur'an, sünnet, tevhid üzere yaşamayı, Kur'an, sünnet, tevhid üzere gerçek aleme intikal etmeyi Rabbim nasip etsin kardeşlerim. Bugünkü sohbetimizin mevzu kardeşlerim, soru üzerine yapıyorum. Bir kardeşimiz demiş ki, hocam muska takmak şirk midir? Evet. Biz kardeşlerim Allah Resulü, Allah Azze ve Celle'nin ve peygamberinin e, hakkında nas olan meseleleri sizlere aktarıyoruz. Nefsimizden, hevamızdan konuşmuyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de kardeşlerim yüzden fazla ayette Allah Azze ve Celle ne diyor? Bismillah. Kul etiullaha ve Rasule. Yani bunu Türkçe anlamı de ki Allah ve Resulü itaat edin. Biz Allah Azze ve Celle'nin ayetlerine, peygamberin hadislerine itaat ediyoruz elhamdülillah. Ve hakkında ayet hadis olduğunda size bunları aktarıyoruz. Yine Allah Azze ve Celle kardeşlerim bu Resulullah'tan geliyor muska takmanın şirk olduğu. Allah Azze ve Celle kardeşlerim biliyorsunuz Haşr suresinde ne diyor? yedinci ayetinde Bismillah. Ve mâ tekumur rasulu fehuzuhu ve mâ nehakum anhu fentehu. Anlamı Resul size ne verdiyse alın, neyi de yasakladıysa sakının dediği için bize bunu Resul veriyor kardeşlerim. Ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna şirk diyor. Kardeşlerim biz de buna şirk diyoruz ve iman ediyoruz elhamdülillah. Muska ve benzerlerinin şirk olduğunu bize Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net bildiriyor kardeşlerim. Peki kardeşlerim nerede bildiriyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Kardeşlerim bu Nesai'de geçiyor, Alban'da geçiyor, İbn Ahmet'te geçiyor, Taberi tarihinde geçiyor, İbn Asakir'de, İbn Huzeyme'de, İbn Hibban'da, birçok yerde kardeşlerim bu açık ve net sahih delillerle geçmektedir. Hadisimizi de okuyalım kardeşlerim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Kardeşlerim, men alaga temime fakat eşrak. Tekrar edelim kardeşlerim. Men alaga temime fakat eşrak. Kim muska takarsa Allah'a şirk koşmuştur. Bu aynı zamanda kim başka hadislerde de peş peşe gelir. Kim muska, nazar boncuğu buna benzer şeyler takarsa, asarsa Allah'a şirk koşmuştur. Bir kimse bir şeyin fayda vereceğini, kendisine şifa vereceğini, koruyacağını inanarak her ne takarsa taksın kardeşlerim, bu şirktir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem rukiye yapmayı bizlere söylüyor. Yani hasta olduğumuzda Ve korunmak için kardeşlerim Fatiha, Ayetel Kürsi, İhlas, Felak, Nas, Emener Resulü buna benzer şeyleri Peygamber okursa o korunur diyor. İşte kim bir yere girirse, kim bir topluma, kim bir yere gitse, kim bir yerde orada oturursa euzu bi kelimetlâhi temmâti min şerri halak. Bütün yaratılmışların şerrinden Allah'ın noksansız kelimelerine kendimi sığındırırım. Buna benzer kim Ayetel Kürsi okursa, kim Emener Resul okursa diye böyle peş peşe hadisler gelmiştir. Fakat kim bir şey takarsa diye gelmemiştir. Aksine kim bir şey takarsa, asarsa Allah'a şirk koşmuştur. Nazar boncuğudur, her ne olursa olsun bunları takanların, asanların Allah'a şirk koştuğunu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem açık ve net bize beyan etmiştir kardeşlerim. Bunları takmak, asmak şirktir, küfürdür. Sahih olan ise caiz olan rukiye, caiz olan rukiye. İçerisinde şirk, küfür, bidat olmayan rukiyeleri yapmak, yaptırmak ve kendimizi korunma babında da. Bakın ne güzel isimleri var Allah Azze ve Celle'nin. El-Hafiz ismi koruyucu. Dersin kardeşim El-Hafiz ismine Ya Rabbi beni her şeyden koru. El-Meni, meni olan engelleyen. Ya Rabbi bana şu oradan buradan şundan bundan gelecek kötülüklere meni ol, engelle. Ne güzel kardeşlerim. Böyle bunları söylemek doğrudur. Genelde kardeşlerim muska, asmak, takmak bunlar aynı zamanda cahil adetlerindendir. Ve Peygamber sana bütün cahil adetler ayaklarımın altındadır. Artık kim cahil adetlerini sürdürürse, devam ettirirse o kimse namaz kılsa da oruç tutsa da o cehennem odunu olacaktır diye de Ahmet bin Hanbel'e gelen hadisinde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bildiriyor. Bir şey takmak, asmak İslam'da yok kardeşlerim. Sahih rukiye, içerisinde şirk, küfür, bidat olmayan rukiyeleri yapmamızı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem cevaz veriyor. Fakat bir şeyi takmak, asmak şirktir. Aynı şekilde kardeşlerim maske olayı da aynıdır. Mecusiler diyor mesela Ebu Hureyre diyorlar. Eskiden mecusiler ateşe tapanlar ibadet yaparken işte yüzüne maske takıyorlardı. Yani burnundan, burnundan şey girmesin, toz girmesin diye. İbadet yaparken maske takarlar. Yine bir kimse aynı şekilde işte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hastalığın asla bulaşması yoktur demesine rağmen buna iman etmeden işte maske beni koruyacak diye takarsa bu da aynı şekilde kim bir şey takarsa hadisine de kardeşlerim mazhar olur. Çünkü neden? Kim bir şey takarsa, asarsa, ondan medet umarsa Allah'a şirk koşmuştur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kişi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kader var. Allah Azze ve Celle dilediğine bulaştırır diyor. Dilediğine isabet ettirir hastalığı diyor. Dilediğine isabet ettirmez diyor. Bunun çok örnekleri de var. Zamanında mesela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem böyle bir sosyal mesafedir, maske olayı koymuyor. Çok salgın hastalıklar oluyor dönemde. Çok yani salgın, günümüzde salgın diyorlar. Hastalığın bulaşması yoktur diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendiliğinden. Allah dilediğinin bulaşır. Bu kaderdir yani kaderinde varsa Allah dilese bulaştırır. Kimisi tedbir diyor. Peygamber tedbirsiz miydi? Böyle, madem böyle bir tedbir olsaydı Peygamber sellem derdi sosyal mesafe koyun, camide sosyal mesafe koyun, maske takın. Bunlar kardeşlerim Dünya Sağlık Örgütü'nün başında paganistler var. Paganistlerin bir emirleridir. Hadislerde tevil ediyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem işte her zaman bahsediyorum.
Develer uyuz oluyor mesela. İşte e, diyor birisi geliyor, ilk e, deve bir deve dama girdi diyor, hepsine bulaştı diyor. İlk deveye bulaştıran kim diyor. Allah'ın dilemesi olur bunlar diyor. Kendinden bulaşması yoktur diyor. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aynı şekilde taun hastalığı var. Cinlerin saldırısı. O da bulaşma değil. Taun olan bölgeye girmeyin diyor. Taun olan bölgeden çıkmayın diyor. Halbuki bu cinlerin saldırısı olan bir şey. Salgın hastalığı alakası yok. Cin saldırısı olan dolayı. Hatta buna sabreden bulaşan kimse şehittir. O sabretse cennete girer diye söylüyor. Ama bunu tevil ederek salgın hastalığı olan yere girmeyin diye insanları bunlarla kandırıyorlar kardeşlerim. Yine cüzzam hastası çok pis koktuğu için çok kötü kokusu var. Kokusundan dolayı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yanına girmiyor, başkaları girmiyor. Kokusundan e, iğrendiği için insanlar bundan dolayı, bulaşmasından dolayı değil. Yine bunu da tevil ederek Peygamber salgın hastalığının yanına girmedi diye böyle insanları kandırıyorlar. Dünya Sağlık Örgütü'nün başında paganistler var. Paganistler insanlara itaat etmelerini söylüyor. Çünkü burada bir amaç rant var. Zaten bu hastalığı kimyasal bir madde olarak ürettiler. İnsanlar içine saldılar. Yani nasıl ki kimyasal e, madde olan yerde insanlar korunmak için maske takıyor mesela. Bu da bunun gibi. Yani bu kimyasal havayı saldılar, her tarafa gönderdiler. Bu bir şekilde bu kimyasal havayı biz soluduğumuzdan dolayı bulaşma olarak değil. Akciğerler insanların zarar görüyor. Bağışıklık sistemi güçlü olmayan gidiyor. Yani nasıl zamanında Rusya mesela kimyasal silah kullandı. Bütün Karadeniz etkilendi, guvatır oldu. Bunun gibi kardeşlerim buna benzer şeyler gibi böyle insanları kandırıyorlar. Yoksa Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem asla yalancı değildir. Biz ona iman ediyoruz. O hastalığın bulaşması asla yoktur diyor. Kim bulaşması vardır dese hem Allah'ın kaderine hem de peygamber iftira atmış olur. Tedbir alacaksan temiz olacaksın tabii ki. Müslüman her zaman temiz olacak. Tedbir alacaksan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in koruyucu dualarını okuyacaksın. Ayet-el Kürsi, İhlas, Felak, Nas suresi. Demin daha önce okuduğum Evzu bi kelimetullahi temmati min şerri ma halak bu. El Hafiz isminde koruyucu olarak. El Menis ve gelecek kötülüklere meyilin engel. Emener Resulü, Ayet-el Kürsi, buna benzer şeyleri kişi okur kardeşlerim. Bununla Allah'a tam tevekkül ederek, Allah'a güvenerek, Allah'tan isteyerek, Allah'tan medet isteyerek bu şekilde kendi tedbirini alır. Temiz olmasına gelince zaten Müslüman temiz olmalı. Günde beş vakit namaz kılan da kir kalmaz, evin önünden akan bir nehir gibi ondan yıkanmış gibi olur diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Zaten temizlik kardeşlerim biliyorsunuz İslam'da önemli meselelerdendir. Allah Resulü temiz olmamızı emrediyor. Allah temizdir, temizleri sever. Temiz olmamız lazım ama dediğim gibi hastalığın bulaşması vardır diyerek insanları galeyana getirmenin vebali ağırdır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i yalancılık itham etmektir. O hiçbir hadisinde ne sahabelerde hastalığın bulaşması yoktur diyor ve böyle bir e, zamanında olduğu bu hastalıklar çok oldu. Olduğunda ne peygamber ne sahabe ne halifeler böyle yok sosyal mesafe maske olayını getirmediler. E, zaten dürüst doktorlar söylüyorlar. Maskenin faydası değil zarar olduğunu da söylüyorlar kardeşlerim. Bunu söylemiş olalım hayırlısıyla kardeşlerim.
Rabbim Azze ve Celle hepimizi şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Bizleri Kur'an, sünnet, tevhid üzere yaşamayı, Kur'an, sünnet, tevhid üzere gerçek aleme intikal etmeyi Rabbim Azze ve Celle nasip etsin kardeşlerim. Dediğim gibi muska takmak, asmak şirktir. Bu, biz burada bir tanesini e, zikrettik. Hayvanlara, evlere, insanlara aynı şekilde nazar boncukları, muskaları bunları takmak, asmak şirktir. Peki ne yapacağız dediğimizde kardeşlerim, dediğim gibi Allah Resulü Sellem'in cevaz verdiği rukiye dualarını Kur'an'dan, sünnetten bunları okuyacağız. Bunlarla Allah'a inanarak, Allah'a güvenerek Allah'ın Eşşafi isminle şifa bulmaya gayret göstereceğiz kardeşlerim. Bunun dışında bir şeyden medet umarak değil kardeşlerim, bunu da söylemiş olalım hayırlısıyla. Rabbim Azze ve Celle hepimizi şirkten, küfürden, bidattan, büyük günahtan beri eylesin. Bizleri Kur'an, sünnet, tevhid üzere yaşamayı, Kur'an, sünnet, tevhid üzere gerçek aleme intikal etmeyi Rabbim Azze ve Celle nasip etsin kardeşlerim. Allahümme amin. Rabbime emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah berekatuhu kardeşlerim.